Bugün Lexus testine gideceğiz seninle, e, Körfez pistine. Bunu görmeni istedim. Benim Lexus merakım biliyorsun. Lexus'tan indik, Lexus'a geldik. Bugün size anlatacağım otomobil gördüğünüz bu yakışıklı Lexus. Ne kadar önemli bir gücü ve yol tutuşu içine barındırdığını birazdan sizlere göstereceğim. Sonra çıkalım piste ve beraber bir deneyelim.
Fatih Bey, siz sürekli Lexus'tan bahsederken, anlatırken genelde Lexus'u ne kadar sevdiğinizi de anlatıyordunuz ama ben ilk defa bir Lexus deneyimliyorum ve benim açımdan ilginç de bir deneyim oluyor. Çok acayip bir arabaymış. En azından bu.
Bu, bu yeni bir şey aslında baktığın zaman. Bu Lexus'un L M'i, yani Luxury Move ne denir? Lüks hareketlilik diye birkaç sene oldu bunu çıkaralı. Bu aslında baktığın zaman bir minivan gibi görünüyor dışarıdan. Bugün Lexus testine gideceğiz seninle Körfez pistine. Senden gel dememin sebebi oydu. Bu, bunu görmeni istedim. Benim Lexus merakım biliyorsun. Bu doğuştan itibaren lüks araç gibi yapılıyor. Çünkü diğerlerine şöyle bir sorun çıkıyor. Yaptığın zaman evet içim içi şahane oluyor ama süspansiyonu pek değiştirmiyorsun. Biraz belki oynayabiliyorsun ama hakiki bir binek araç süspansiyonu yapmıyorsun. Lexus bunu dizayn ederken oradan yola çıkıyor. Bunun özellikle uzak, yani o minivanlerin e, lüksleştirilmiş halinin Uzak Doğu ve Afrika pazarı, pardon Asya pazarındaki, Arap pazarındaki gücünü görüyor. Oradaki talebi görünce bunu yapıyorlar. E, fakat bunun özelliği şu, bunun alt, altında aslında bir otomobil var. Yani bir, bir otomobil altyapısının üstüne oturtulmuş bir minivan bu. O yüzden de göreceksin yol boyunca süspansiyonu otomobil gibi. Her şeyi otomobil gibi bunun. Sadece içinde böyle ferah büyük bir alan var. Bunun dört kişiliği de var ama bu iki kişilik. Ben bunu daha çok tercih ediyorum. Önde dev bir ekran. Sürücüyle arada bir cam var. O camı istersen açabiliyorsun, istersen kapatabiliyorsun. Yolu görmek istersen camı elektronik olarak karartabiliyorsun veya şeffaf hale getirebiliyorsun. Koltuklar müthiş zaten. Yatıyor, yatak oluyor, her şey oluyor.
Şey ne derler, koltuk aşırı rahat olunca hafif bir mayıştım da farkındaysan.
Mayıştım, farkındayım. <laughs> Uykusuzsun. Her zaman gibi uykusuz olduğun için. Şu, şunlar var mesela. Bunlarla e, bütün her şeyi kumanda ediyorsun. Bunu burada istersen çıkartabiliyorsun da. İşte koltukları, ışıkları, bu tepedeki gölgelikleri, tavan cam istersen kapanıyor, istersen açılıyor. Yan camlar kararıyor, açılıyor, kapanıyor. Perdeler açılıyor, kapanıyor. Burada e, masalar var. Burada bir buzdolabı var. Buzdolabını açıp içinde işte istediğin e, içkiyi, meşrubatı istiyorsan bulundurabilirsin. Kablosuz şarj istasyonları var. Ayrıca bunun içerisinde kablolu şarj için veya başka işler için C-Type girişler var.
Yani var oğlu var ve müthiş bir konfor var. Ben bunu bu otomobili ilk geldiğinde test etmiştim. Bayıldım. Bu başka bir alem yani. Ee, içindeki kalite zaten inanılmaz. Yani her taraf, tavan dahil her taraf deri döşeme. Tavan gerçi deri değil galiba, alkantara ama bütün bu yanlar deri döşeme, müthiş bir ses sistemi, istersen oyun oynayabileceğin müthiş bir deva-, devasa ötesi bir ekran.
Devasa bir ekran.
Açayım sana ekranı istersen, onu da gör.
Hem koltuk ısıtma hem soğutma var sanırım.
Soğutma var, ısıtma var.
Şu an bir şeye bastım ama inşallah ısıtma değildir.
Bir şey, kırmızı yanıyorsa ısıtmadır, mavi yanıyorsa soğutmadır. Lexus'ta F diye bir şey vardır, bilir misin? Daha proje halindeyken Lexus F koduyla, Circle F koduyla projelendirilmişti. mister Toyota e, şey yapıyor ya da Toyota San onların deyimiyle diyor ki ya biz en iyi otomobilden daha iyisini yapabilir miyiz diye bir soru atıyor e, şirkette ortaya. Şimdi millet ne demek istiyor falan diye pek, pek anlamıyorlar. Aslında kastettiği o sırada dünyada pazar lideri olan işte e, lüks otomobilde iki Alman markayı ve bir İngiliz markayı zorlayacak, onların üstüne çıkacak, onlardan daha lüks ve kusursuz olacak bir otomobil yapar mıyız anlamında soruyor bunu. Ve bu soru üzerine çalışmaya başlar. Dar bir grup kuruyorlar. Buna da Circle F diyorlar. F'in şeyi şu, flagship, yani en üst, ne denir, e, amiral gemisi gibi, en üst diye. E, şimdi bizim deneyeceğimiz şey de e, R X'te R X beş yüzün F modeli, yani flagship modeli, en iyisi, en güçlüsü. E, hem benzinli hem de hibrit bir, hem de elektrikli bir motor var. Yani hibrit bir araç. Ben onunla birkaç kez uzun yol yaptım. Hani şöyle bir şey var ya, insan uzun yolda yorulur değil mi? Bu arabada yorulmuyorsun. Vallahi istersen yaşaya kadar uyuyabiliriz bundan. Körfez pistine kadar uyuyabiliriz. Ee, orada da bizi bir Lexus bekliyor.
Fatih Bey öyleyse
Öyleyse pistte görüşmek üzere diyelim. Oh. Oh. Lexus'tan indik, Lexus'a geldik. Bugün size anlatacağım otomobil gördüğünüz bu yakışıklı Lexus. Lexus'un R X modeli. Aslında bu aslında tam R X değil, R X F. R X aslında e, Lexus'un bu serilerine, S U V serilerine verdiği isim Radiant Crossover'ın baş harflerinden e, geliyor. Adı F kodu var adında. F kodu da biliyorsunuz e, en üst e, seviyesini belirtiyor Lexus otomobillerin. Bu otomobilin içerisinde iki nokta dört litrelik bir benzinli motor, ayrıca da önde bir e, elektrikli motor, arkada e-A X var. Bu ikisinin, daha doğrusu bu üçünün toplamda ürettiği güç üç yüz yetmiş bir beygir. Bu da bu aracı kendi sınıfında önemli bir yere oturtuyor. Ne kadar şık olduğunu görüyorsunuz. Aslında çok geçmişi olan bir otomobil değil Lexus ama bu segmentte zannederim segmentin kurucusu demek mümkün. Şu açıdan kurucusu demek mümkün. Elbette ki daha önce bu segment vardı fakat lüks araçları, hiper lüks, ultra lüks araçları bu segmente sokan araç Lexus R X bu mevhumun ilk yaratıcısı demek mümkün. Amerikan pazarında bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir yıldız gibi parlayarak çıktı ve gerçekten de çok hızla yer edindi. Benim aile hikayemde de var bu araçla ilgili bir şey. Şöyle ki e, tam o yıl doksan sekiz doksan dokuz yıllarında eşimle beraber Amerika'daydık. Döndüğümüzde de eşime bir otomobil almak gerekiyordu. İşte o günlerin de kadınlar arasında böyle moda e, olduğu için, biraz da daha güvenli göründüğü için e, böyle bir şey dedik. Hande bana dedi ki ben de öyle arabalar sevmiyorum ama de Lexus olursa olur dedim. Fakat o sırada Lexus daha Türkiye'de bulunmuyordu. Epey bir sonra <laughs> geldi Türkiye'ye. Gördüğünüz gibi yakışıklı bir otomobil. Bu dizaynda e, en önemli değişiklik Lexus'un bütün konseptindeki değişiklik aslında. Ön panjurla e, otomobilin ön tamponunu ve farları hepsini bir araya getiren tek bir parça haline gelmesi bunun. Bu da farların böyle daha ince ve daha modern bir şekilde burada yer almasını sağlıyor. O da otomobile çok atak, çok ne diyeyim böyle yılan gibi bir hava veriyor e, demek belki mümkün. Buradaki bu çizgi e, zaten otomobilin böyle o rüzgar gibi akan e, hissiyatında doğuruyor, gösteriyor. Arkaya geldiğimizde de otomobilin serinin en yüksek olduğunu gösteren R X beş yüz H ya da H ya da H e, logosunu görüyoruz. Baktığın zaman da oldukça geniş bir bagaja da e, sahip. E, onun detaylarını e, daha sonra anlatacağız. İsterseniz bir içine göz atalım çünkü içi de birazdan daha detaylı anlatacağım ama e, içi de ne diyeyim e, hem şıklık hem de kalite e, açısından çok üst düzeyde bir araç. E, şöyle bir bakarsanız içine hakikaten e, deri işçiliğinin, e, plastik işçiliğinin ki plastik hemen hemen yok gibi e, içinde, içindeki elektronik dağılımının falan ne kadar e, özenli olduğunu söylüyorsunuz. Buna e, takumi e, işçiliği diyor e, Lexus. Çok özenli ustalar bütün koltukları elde dikiyorlar, direksiyonu elde dikiyorlar. Hepsi teker teker yapılan bir şey. Yani bu, bu, bu kaliteye sahip başka markalar yok mu? Var ama e, onlar daha çok böyle hani çok az sayıda elde üretilen e, araçlar. Ne bileyim bazı spor otomobiller, İngiltere'nin, İngilizlerin çok yüksek kaliteli otomobilleri. Bu seviyede böyle bir kalite bulmak gerçekten çok kolay bir şey değil. Daha da önemlisi o kalite bir de dayanıklı. İsterseniz bir de şoför tarafına şöyle bir, sürücü tarafına şöyle bir bakalım. Oldukça sade ama bir o, bir o kadar işlevsel. E, kullanım sırasında ne kadar işlevsel olduğunu çok daha iyi anladığınız iç düzenleme var. Zaten bu Lexus'un ge- genetik yapısına uygun bir durum. Niye? Lexus belki de dünyada marka haline gelmeden önce fokus gruplar tarafından geliştirilmiş ilk otomobil, ilk ilk otomobil markası diyebiliriz. Lexus'ta şöyle bir özellik var. Bu otomobilin yapılmasına karar verildikten sonra bu Circle F önce Japonya'da bir çalışmaya başlıyor. Fakat hedef pazar Amerika Birleşik Devletleri olduğu için ekibi olduğu gibi daha sonra Amerika'ya götürüyorlar. İşte on beş yirmi kadar e, mühendis, pazarlamacılar, sos arasında her türlü bilim insanının olduğu bir ekip Amerika'ya gidiyor ve orada fokus gruplarla çalışmaya başlıyorlar. Çeşit çeşit müşteri grupları ve otomobil A'sından Z'sine müşteri beklentisine göre e, oluşturuluyor. Herhalde bu alanda zannediyorum ilk defa bu şekilde oluşan marka. Evet, belli modellerin yapımında zaman zaman fokus gruplar üretimden sonra ya da belli bir dizayn anlayışından sonra konuşulmuş e, olabilir veya görüşüne gidilmiş, başvurulmuş olabilir olduğunu da biliyoruz. Fakat Lexus daha ortada hiçbir şey yokken, yani boş bir kağıt üzerindeyken e, otomobil daha o en ilk güne itibaren fokus gruplarla, araştırmalarla nasıl bir otomobil, müşteri beklentisine, o segmentin beklentisi ne diye planlanıyor ve bu planlama yaklaşık altı yedi yıl süren bir uzun araştırmanın ürünü. Otomobilin ilk fikrinin çıktığı bin dokuz yüz seksen üç yılından otomobilin piyasaya çıktığı bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar geçen sürede yaklaşık dört buçuk milyon kilometre olmayan bir otomobil, yani henüz daha piyasaya hiç çıkmamış bir otomobil dört buçuk milyon kilometre test ediliyor ve pazara gireceği bütün ülkelerin bütün yol koşullarında ve bu yedi senenin sonunda ilk gösterildiği yer Detroit Otomobil Fuarı. Genellikle böyle pek, böyle bir şey pek olmaz. Ee, bir prototip veya bir, böyle hava atmak için abartılı model falan değil. Bir sene içerisinde piyasaya verecek gerçek, hakiki müşterinin parasını verip alabileceği otomobil ilk olarak gösteriliyor. Daha sonra bu, bu şovdan sonra yanlış hatırlamıyorsam Almanya'da e, Frankfurt Otomobil Fuarı'ndaki en büyük otomobil fuarlarından biriydi pandemiye e, kadar. Bütün gerçek tanıtımı, bütün detaylı tanıtımı orada yapılıyor ve ondan sonra zaten piyasaya çıkar çıkmaz e, Amerikan pazarında müthiş bir başarıya imza atıyor ve kendi segmentinde, yani lüks segmentte, üst segmentte bir anda en çok satan otomobil haline geliyor e, ve ondan sonra zaten yürüyüp gidiyor. R X işte bütün bu hikayelerden sonra bin dokuz yüz doksan sekizde ilk kez karşımıza çıkan bir araç ve yepyeni bir segmentin, lüks S U V segmentinin doğmasını da sebebiyet veren araç. Arkasından kimi biliyorsunuz, aklınıza kim geliyorsa artık en sonunda Ferrari falan da girmek zorunda kaldı. Bu segmentin yaratıcısı diyebiliriz bu Lexus için. İsterseniz bugün Lexus'u bir pistte deneyeceğiz. İstanbul Park'ta değiliz ama İstanbul Park'tan çok daha emektar. Türkiye'de motor sporları için hakikaten en yokluk günlerinde bile çok önemli işler yapmış olan Körfez pistindeyiz ve belki de Körfez pistinin son günlerini yaşıyoruz. Niye derseniz bu pist pek yakında belediyeye teslim edecek ve burada başka bir, bir işlevi olacak. Körfez pistinin yerine de federasyon başka bir yerde yeni bir pist yapacak. Belki de bu pistte denenen son otomobil olma şerefi de yine hakikaten çok sevdiğim bir marka olan Lexus'a nasip olacak.
Ve sonunda Lexus'un içindeyiz. Lexus R X F'in içindeyiz daha doğrusu. Çünkü bu diğer Lexus'lardan, diğer R X'lerden oldukça e, farklı. üç yüz yetmiş bir e, beygir toplam kombine güce sahip hibritle, e, hibrit motorlarıyla beraber, e, elektrik motoruyla beraber iki nokta dört litrelik bir e, otomobil için oldukça yüksek bir güç e, sağlıyor. Otomobilin motor özelliklerini söylemiştik. Yani önde bir elektrik motoru, arkada bir e-aks e, var. Ama bunun dışında başka özellikleri de var. Zaten bu özelliklerinden ötürü biz e, bir S U V'yi e, şu anda Körfez pistinde, e, Türkiye'nin en eski pistlerinden biri olan Körfez pistinde e, deniyoruz. Bu aynı zamanda bir performans arabası. Dediğim gibi üç yüz yetmiş bir beygirlik güç ve bu gücün yere aktarılmasında gerçekten e, eşi benzeri kolay kolay bulunmayan e, bir teknolojik yaklaşımı da var Lexus e, R X F'in. Bunun en başında ilk söylemem gereken şu, az sonra otomobili limitlerini de zorlamaya başladığımız zaman göreceksiniz. Müthiş bir viraj kabiliyeti var. E, bunun temel nedeni otomobilin e, ön direksiyonu kadar arka aksın da hareketli olması. Bu şimdi başka e, binek araçlarda da var fakat benim gördüğüm kadarıyla S U V'larda bu pek rastlanan bir özellik değil. Bu otomobile hem inanılmaz bir kıvraklık, boyutunun çok daha ötesinde bir kıvraklık sağladığı gibi yüksek süratlerde de viraj kabiliyetinde önemli derecede bir artış sağlıyor. Düşük süratlerde direksiyonun tersi istikamete dönüyor e, arka e, lastikler dört derece kadar. Yüksek süratlerde ise direksiyonla aynı istikamete dönüyor ve bunu kendi kendine sürate göre kendi hesaplayarak e, yapıyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Ve bu otomobile müthiş bir stabilite, e, korkunç bir yol tutuş sağlıyor ki hayli cüsseli, yüksek bir otomobil olmasına e, rağmen, bir S U V özelliklerine sahip olmasına rağmen aynı zamanda bir spor otomobil gibi de e, gidebiliyor eğer e, otomobilden performans almak e, istiyorsanız. Bunun yanı sıra bir diğer e, özelliği e, şasisi ve süspansiyonu son derece akıllı bu otomobilin. E, biliyorsunuz otomobillerde e, bildik, alışageldik şeydir yani otomobil e, kullanmak sonuç olarak bir ağırlık transferi e, işi ve bu ağırlık transferi işte viraj kısmını az önce anlattım. Bir de bunun fren kısmı var. Şimdi o fren yaptığınız zaman otomobillerin hemen hemen hepsinde fizik kuralları e, gereği ki hiçbir şey fizikle mücadele edemeyeceği e, için fizik kuralları gereği otomobilin önü eğilmeye başlar. Yani siz fren yaptığınız zaman otomobilin arkası otomatik olarak yer çekiminden ötürü yukarı çıkar ve ön tarafı da arkaya gelir. Yer çekiminden ötürü yukarı çıkar derken e, aslında <laughs> doğru bir tanım yapmadım ama fizik kuralları gereği e, ön taraf e, çöker, arka taraf yükselir. Bu araçta ise akıllı şasi ve akıllı süspansiyon var ve siz fren yaptığınız zaman ne kadar sert fren yaparsanız yapın otomobilin önü asla yere kazıklanmıyor, yere çakılmıyor. Otomobilin arkası da asla havaya kalkmıyor. Otomobil stabil bir şekilde fren yapıyor. Bu da hem konfor açısından çok önemli hem de otomobile hakimiyet açısından da otomobil en sert frenlerde bile otomobile hakimiyet konusunda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Zaten diğer desteklerinden bahsetmeye gerek yok fren sisteminin. Otomobilde benim hoşuma giden şeylerden bir tanesi de büyük jantları. Biliyorsunuz bu araçta daha önce söylediğimi hatırlamıyorum ama yirmi bir inçlik müthiş şık da görünen jantlar var. Ve gelelim içine. İçi burada oldukça büyük bir ekran. Bu ekran hem bilgi ekranı hem otomobilin kumandaları hem Mark Levinson ses sisteminin ki oldukça yüksek kalitede bir ses sistemi var. Bütün otomobilin her şeyini hemen hemen buradan kumanda edebiliyorsunuz ve ekranın büyüklüğü de şöyle bir avantaj sağlıyor. Daha önce de bahsettim, ben bu elektronik ekranlarda açıkçası çok fazla haz eden biri değilim. Yani belki yaşım gereği, belki alışkanlıklar gereği analog dönemden kaldığım için ya buraya böyle baktığım zaman sanki benim böyle dikkatim yoldan dağılıyormuş gibi geliyor bana. Ama bunda ekran büyük ve şeyler, butonlar ya da değici dokun, dokunacağınız yerler oldukça görünür olduğu için böyle hani aa, ne neredeydi falan diye dikkatinizi yoldan ayırmadan şöyle yan gözle bakarak bile e, bütün kumandalara hakim olabiliyorsunuz. Bu büyük ekranlarda gerçekten iyi bir şey. Bunun yanı sıra oldukça geniş saklama alanları, telefonunuzu şarj edebileceğiniz kablosuz şarj imkanları. Burada oldukça büyük bir ve çift taraflı açılabilen bir göz var. Yani elinizdeki herhangi bir şeyi herhangi bir yere koyabilirsiniz. Üç ayrı saklama alanı sunuyor burada size. Cam tavan o kadar büyük ve o kadar açılabilir ki yani açtığınız zaman neredeyse bir kabrio otomobile dönüşecek kadar geniş bir alan kazanıyorsunuz tepede. E, o da bir, bir yandan da özellikle böyle hani bahar günlerinde e, ya da yaz akşamlarında keyifli anlar geçirmenizi sağlayabilir. Her ne kadar air condition'ın lüksü ayrı bir şey olsa da o dışarıdan gelen tatlı meltem de e, insanlara keyif vermiyor değil e, otomobil kullanırken. Bunun dışında anlatabileceğimiz şeylerden bir tanesi koltuklar. E, koltuklarda her türlü elektrikli koltukların sağladığı her türlü nimete sahipsiniz. Son derece ergonomik olduklarını söyleyebilirim. Ben bu araçla daha önce birkaç kez çok uzun yol yaptım. bin kilometre, bin yüz kilometre yollar yaptım. Açık söylemek gerekirse Lexus'un hepsinde olan ama bunda özellikle benim dikkatimi çeken özellikle durumlardan bir tanesi de şu: yolda insanı hiç yormuyor. Yani uzun yol için ben bu, bu kadar ideal bir otomobil çok az gördüm. Yani çok üst segment otomobillerle de uzun yol yaptığım oldu. Burada S U V'lar genellikle uzun yolda biraz yorucudur. Yani evet belli, belli bir konfor sağlar, evet belli bir güvenlik hissiyatı verir falan ama biraz yorar. Bundaki garip olan şey şu: havalandırma sisteminden mi, ergonomisinden mi, nesinden açıkçası çok çözemedim. Ama uzun yolda insanı bu kadar az yoran bir başka araç kullandım mı çok bilmiyorum yani. Çünkü spor araçlara falan da uzun yol yaptığımız e, oldu zaman zaman. Evet, sürat şu bu falan filan iyi ama bundaki uzun yolda dinlenmişlik hissini e, elde ettiğim başka bir araç e, görmedim açıkçası. O yüzden de e, hakikaten uzun yol yapanlar için özellikle tavsiye edeceğim bir araç olduğunu söylemeliyim e, Lexus R X'in. Özellikle de e, güçlü motor nedeniyle e, F modelinin. Şunu da söyleyeyim şimdi, mesela pek çok araçta e, yani bu segment, yani bu segment demeyeyim de pek çok S U V'de veya işte benzer araçlarda genellikle e, lüks donanımlar ya da işte konfor donanımları önde daha yoğun, arkada biraz daha e, zayıftır. Bu araçta şöyle bir şey var mesela, ön koltuklarda tabii ki havalandırma, ısıtma ve soğutma havalandırma var. Fakat bu Lexus R X bunu arka koltuklara da koymuş. Arka koltuklarda da aynı ısıtma, soğutma ve havalandırma e, özellikleri e, mevcut. Bu da arkadaki yolcu için de veya gerektiğinde makam aracı gibi kullanmak için de Lexus'u oldukça uygun ve iyi bir seçenek haline de getiriyor. Yani eksik olarak söyleyebileceğim belki şu olabilir. Arkada cam perdesi e, var. Fakat elle kumandalı, yani elinizle açıp kapatmak zorundasınız. Yani bu kadar şey yaptıktan sonra keşke onu da elektrikli yapsalardı diyorum. Belki bundan sonraki modelde beni dikkate alıp onu <laughs> elektrikli de yapabilirler. Çünkü bu kadar her şey varken o niye yok diye açıkçası kafama e, ilk bindiğimde takılmıştı. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi otomobilin ön görünüşü hem çok modern hem bir yandan da çok klasik. Zaten bunu galiba en iyi beceren e, marka da Lexus. Çünkü Lexus e, moderniteyle e, yoğurduğu bir e, klasizm anlayışına e, sahip. Otomobil endüstrisi, endüstrisindeki yenilikleri birincisi çok hızlı takip etmiyor. Yani ilk ben koyayım e, şeyi yok. Ama koyduğu zaman biliyorsunuz ki olabilecek en iyisini koymuş. Yani ya da bunu ben buldum, arabalara ben yerleştirdim, benim icadım dediği şeyler elbette var, özellikle e, altyapı ile ilgili. Fakat mesela iç donanımda bazı şeyleri biraz bekliyor Lexus. Tutacak mı? İyi olacak mı? Ne kadar dayanacak falan. Bakıyor ve koyduğu zamanda pişman olmayacağı zamanda koyuyor. Yani hay Allah bunu keşke biraz daha test etseydik demeyeceği bir zamanda koyuyor. O yüzden de Lexus'un otomobil geri çağırma denilen şeyi son derece azdır. Zaten baktığınız zaman da dünyadaki en az sorun çıkaran otomobillerin birincisidir. E, şunu da söyleyeyim mesela, bazen bazı markalar e, sorun çıkarma konusunda daha iyi sonuçlar veriyor olabilirler. Ama burada önemli olan şu, şimdi Lexus'un içerisinde, yani bu model, bu, bu modelde dahil Lexus'un genelde içerisinde şöyle bir şey var işte. Eğer otomobile fazla bir şey koymazsanız bozulma oranında ya da sorun çıkarma oranında az olur. Şimdi elektrikli koltuğu olmayan bir otomobilde mesela elektrikli koltuk bozulmaz. Air condition olmayan bir otomobilde air condition bozulmaz. Bütün bunları koyduğunuz halde siz arıza konusunda, sorun çıkarma konusunda hala çok tepelerdeyseniz işte o zaman marifettir bu ve Lexus bu marifette zannederim kendi klasmanında herkesin çok önünde bir noktada.
E, bunda tabii biraz tutucu karakterinin de etkisi var ve e, bunun da kullanıcı açısından çok olumlu sonuçları olduğunu biliyoruz. İkide bir e, servise geri gitmek e, veya hay Allah arabayı yine çağırdılar demek zorunda kalmadığınız bir marka Lexus. Zaten o yüzden de kendi segmentinde e, dünyanın en önemli pazarlarında çok yüksek satış rakamlarında, hatta en büyük pazarda ya da yakın zamana kadar en büyük pazar olan pazarda liderliği kimseye bırakmıyor. Şimdi şunu söyleyeyim son e, nihai olarak. E, anlattıklarımdan da hissetmiş olacağınız üzere Lexus'un bendeki e, ne diyeyim algısı, yeri hakikaten çok başka. Yani e, sevdiğim başka otomobiller de var. Saygı duyduğum başka önemli markalar da var. Kalitesi çok yüksek başka markalar da var ama Lexus'ta, Lexus benim açımdan şöyle bir şeye de sahip. Lexus'u kullanıcı olarak çok tercih edilir bir otomobil e, görüyorum. Niye? Lexus'un L S modelinde, yani bunda veya L X L S modelinde e, bu otomobili insanlar kendisi kullanmak için alır. Yani alıp da birisi kullansın ben arkada oturayım demek için değil Lexus aslında. Yani tabii bunu da yapabilirsiniz. Yani L S'te alıp arkada da oturabilirsiniz ama asıl olarak bu otomobildeki güzel şey şu. Ben otomobili seviyorum, otomobil kullanmayı seviyorum. Sorunsuz, çok kaliteli, güvenebileceğim bir otomobil almak istiyorum dediğiniz zaman alınacak bir otomobil ve o yüzden de yolda gelirken Emre'ye anlattığım gibi ikinci elde bulmak neredeyse imkansız olan ya da çok zor olan otomobillerden bir tanesi Lexus. Arayın arayın zor bulursunuz. E, bulduğunuz zaman da alın e, çünkü sonra bir daha bulamayabilirsiniz. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapalım. Şu anda pit alanına girdim e, otomobille. Pitte şöyle bir lastikleri falan bir kontrol edeyim, son olarak bakayım. Çünkü biraz da çıkıp şimdi otomobili performansını da e, üst düzeyde zorlamak istiyorum. İnşallah e, bunu sadece pistte yapmak için e, olduğunu, e, yollarda otomobilleri bu kadar zorlamaya gerek olmadığını ama zorlamaya karşı nasıl tepkiler e, verdiğini, hani hini hacette gerekli anlarda ne kadar önemli bir gücü ve yol tutuşu içine barındırdığını birazdan sizlere göstereceğim. Önce bir sağına soluna bakayım, lastik havalarını falan bir kontrol edeyim. Sonra çıkalım piste ve beraber bir deneyelim.
Lexus R X F ile bugünkü maceramızı tamamlamış olduk. Bu güzelliğe veda etmeye hazırlanıyoruz. Hakikaten çok güzel ama ya. Önden baktığınız zaman ayrı bir vahşiliği var. Arkadan baktığınız zaman ayrı bir zarafeti var. Bu stoplar falan bu sınıfta çok görülmüş bir şey değil. İnsan baktıkça daha çok seviyor. Umarım beğenmişsinizdir siz de bu ilginç öyküsü olan ve e, hakikaten e, kendi segmentinde yeni bir sınıf yaratan, kalite açısından en yukarı çıkan bu markayı beğenmişsinizdir. Lexus ilginç bir marka ve adından da anlaşılacağı gibi adı da zor konulmuş bir markadır aslında. Epey bir isim arasında gidip geldiler. Sonunda e, hem lüksü hatırlatan hem yeniliği, modernliği hatırlatan Lexus'la karar kıldılar. Güzel de bir isim olmuş. Allah sahibine bağışlasın diyeceğim ama gitmeden önce son bir kullanmak istiyorum. Bu sefer Emre ile yarışacağız. Emre'cim hazır mısın?
Hazırım Fatih Bey, geliyorum.
Kullanabilecek misin?
Vallahi deneyeceğim şansımı.
Sen bile kullanırsın, gel.
<laughs> Geldim. Araba çalışmıyor. Fatih Bey gitti.
<laughs> Emre geleceğini zannediyor ama anahtarı bende.
Anahtar nerede? Fatih Bey! Fatih Bey!